Çantayı doldur, tatile çıkıyoruz dediğimiz o valizler aslında göründüğünden çok daha fazla işlemden geçiyor. Sert valizlerde polikarbonat veya A B S plastik kullanılır. Bu plastik levhalar önce yüksek ısıyla yumuşatılır, ardından dev vakum makineleriyle kalıplara çekilir. Böylece hem hafif hem darbelere dayanıklı bir gövde oluşur. Kumaş valizlerde ise su geçirmez özellikli kalın polyester kumaş kesilir, dayanıklılığı artırmak için özel kaplamalar yapılır ve metal ya da plastik bir iskelet üzerine gerdirilir. Gövde hazır olunca detay parçalar eklenir. Sağlam fermuar sistemleri, kilit mekanizmaları, taşıma kolları ve teleskopik çekme kolu monte edilir. Tekerlekler ise hem sessiz hem uzun ömürlü olması için özel rulmanlı sistemlerle takılır. Üretim bittikten sonra her valiz darbe, düşme, ağırlık ve yuvarlanma testlerinden geçer. Bu sayede uçak bagajında, otobüs alt gözünde veya sert zeminde size sorun çıkarmaz. Son aşamada iç astar yerleştirilir, cepler ve bölmeler eklenir. Paketlendikten sonra raflara çıkar ve sizinle yola çıkmaya hazır hale gelir. Kısacası bir valiz sadece eşya taşımak için değil, yıllarca sürecek yolculuklara dayanacak şekilde üretilir.